Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün krem desenli yazmaya gösterişli ve güzel bir model hazırladım. Modelimi yaparken yazmanın içindeki bu renkleri kullanacağım. Yeşil ipliğim Altın Başak 383 numara, sarı ipliğim Leylak 443 numara, koyu kırmızı ve açık pembe renklerim var. Numaraları yok. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Alt kısmından biraz yaptım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Ortasından düğüm atarak üzerine sinek kanadı yapacağım. Önce küçük bir pırpır yaptım. Pırpırın ortasından düğüm atıyorum. Tekrar zürafanın içine batıyorum. Dipteki zürafanın içine batarak yanına da yine bir zürafa yaptım. Üzerine yine sinek kanadı yapıyorum. Orta aralığına 5 ya da 6 tane sinek kanadı yapacağım.
6 tane sinek kanadı yaptım arkadaşlar. Dipteki zürafanın içine batarak yanına 4 tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak diğerinin içine battım. İpliğim az kaldı. Burada ipliğimi değiştireceğim. İğneme ipliğimi taktım. Şimdi ekleme yapacağım. Bu ipliğimi diğer tarafa aldım. İğneme taktığım ipliği de üzerine koyuyorum. İplik altta, iğnem üzerinde, yuvanın içinden geçiriyorum. İğnemin üzerinden ipliğimi geçirdim. Bu ikili ipliğimi de alttan geçiriyorum. Düğümümü attım. Düğümümü başa getirdim. İpliğimin yönünü bu tarafa aldım. Bu şekilde düğümledim. Şimdi altına alarak üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın ortasından düğüm atarak üzerine pırpır yapacağım. Yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde. Yukarıya çıkarak üzerine bir pırpır yapacağım. İkinci pırpırımı da yaptım. Bu şekilde iki tane daha yapacağım arkadaşlar.
Toplam 4 tane pırpırı yaptım. Yuvanın içine battım. Buraya 5 tane aynı boy pırpır yapacağım. Bu büyüklükte. Beşinciyi de yaptım. Şimdi fazlalık ipliklerimi dibinden kesiyorum. Dipteki zürafanın içine battım. 5 tane de buraya zürafa yaptım. Bir zürafa daha yaparak üzerine sinek kanadı yapacağım. Alt sıra bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Üzerinin yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Kırmızı ipliğimi taktım. Sondaki pırpırın içine batıyorum. Geri dönerek baştaki pırpırın içine battım. Buradaki arayı ayarladım. Bu şekilde. Aynı yere tekrar batarak pırpır yapıyorum. Yanındaki pırpırların içine batarak üzerlerine zürafalar yapıyorum.
Son pırpırın da içine battım. Toplam 4 tane zürafa oldu. Tekrar geriye dönüyorum. Buraya da pırpır yapıyorum. Zürafaların üzerine batarak 3 tane de bu sıraya zürafa yapıyorum. Tekrar geriye döndüm. Bir pırpır da buraya yapıyorum. İki tane zürafa da yanına yapıyorum. Son olarak yine baştaki zürafanın içine battım. Aynı yere batarak bir tane de pırpır yaptım. Yanına da bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın üzerine iki tane pırpır yapacağım. Bu şekilde. Şimdi aşağıya doğru bir sıra aşağıdaki gözeneğin içine battım. Bu şekilde pırpır oluşturdum. Sırasıyla diğerlerinin içine de batıyorum. Buraya bir kez daha batıyorum arkadaşlar. En dipteki gözeneğin içine. İpliğimi burada kesiyorum.
Modelim bu şekilde. Çok güzel bir model. Buraya da diğer renklerimden bir tanesiyle yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Kırmızı ve pembe renklerle yaptım. Sarı renkle yapamadım. Az zürafam bittiği için iki tanesi sığdı. Yazmanın üzerinde de böyle görünüyor. Kırmızı, sarı ve pembe güller var. Gösterişli ve güzel bir model oldu. Diğer taraftan yapan arkadaşlar için de göstereyim bu şekilde. Bu modelin fiyatı 600 TL'den başlayabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.